Ay lüks mobilyalar, kendime ait bilgisayarım, makyaj malzemelerim. Ay öldüm de cennete mi düştüm yoksa?
Biz burada lüks içinde, Songül orada.
Songül orada ne?
Zehra ablanın çenesini çekiyor. Onu diyorum.
Ay fedakarlığa doymuyor o da. Yani insan gel bizde kal der mi?
Ya ne yapsın kız Meral? Sokakta mı bıraksın kadını? Ayrıca Songül öyle şahane bir insan yani, insanlara fedakarlık yapıyor filan.
Tamam bir şey demedim.
Ya Meral bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi çok pahalı markaların ürünleri.
Ay dedem benim.
Bunu eskiden annem kullanırdı.
Ay yeter. Yani şey... E, bir kere sıksan yeterli. Çok kokuyor.
Bitirmedim zaten Meral.
Kızlar, etüt odasındaki bilgisayar bozulmuş. Meral, senin bilgisayarından sisteme girebilir miyim?
Ben sana kaçırdığım bütün dersleri anlatırım Eylül, merak etme.
Sağ ol.
Yalnız dikkatli kullan olur mu? Çünkü bu bizim bilgisayarlar gibi takoz değil yani.
İki dakika kullanacağım sadece.
Yavaş. Yani şey, o çok hassas bir bilgisayar o yüzden.
Pardon.
Ay ne yapıyorsun be? Ay bilgisayarıma gelecekti kırılacaktı Allah korusun.
Yeter be Meral. Amma değerli malım varmış. Eylül bırak şunun bilgisayarını. Hiçbir şeyine dokunmayalım bu kızın.
Ne yapıyorsun Kader?
Meral sınırı çiziyorum. Bak canısı, burası senin zengin odan ve hayatın, burası da bizim fakirhane, tamam mı? Biz odaları ayıralım en iyisi. Sen de kafana göre takıl.
Niye ayrımcılık yapıyorsunuz şu an?
Aa, pardon, ben mi ayrımcılık yaptım? Ya kız annemin kokusu diyor. İnsan al senin olsun der ya.
İstemem zaten Kader, boş ver.
Bak nasıl bozulmuş.
Ya, <laughs> Cemre ben öyle demedim yani. Şey Eylül sen bir şey söylesen hadi.
Yani biraz garip davranıyorsun Meral.
Kibarlığından cimrisin diyemiyor. Ama ben söyleyeceğim Meral, kusura bakma, cimrisin.
Madem öyleyim bir daha benimle konuşmayın o zaman. Allah Allah ya ben Cemre'ysem sen de çok kıskançsın.
Ayıp ediyorsun ama Meral.
Efendim Serkan.
Eylül. Yarın bize ders çalışmaya gelsene. Matematikten geri kaldığın yerleri anlatırım sana.
Kader çalıştıracakmış beni.
Ya tamam da Kader'in fizikle kimyası iyi. Ama matematik benim işim biliyorsun. Ya bak Eylül. Hani annemden çekiniyorsan eğer yarın annem evde olmayacak.
Ha, bilmiyorum ki. Ben seni sonra arasam olur mu?
Ya Eylül yapma böyle. Görüşmek için zaten çok vaktimiz olmuyor. En azından birlikte ders çalışalım.
Tamam.
Tamam, o zaman bekliyorum.
Ne oldu Eylül?
Yarın onlara ders çalışmaya gitmemi istiyor.
E ne güzel işte, özledim diyordun.
Ya özledim ama.
Ya ama ne Eylül? Bak o da seni çok özlemiş ki çağırıyor.
Ya bana acıdığından bir şeyler yapsın istemiyorum. Ona yük olmak istemiyorum yani.
Ne alakası var Eylül? Ya bir aynaya bak lütfen. Sen acınacak değil aşık olunacak bir kızsın. Lütfen modunu aşağı çekme. Hep yüksekte tut.
Seni duyamıyoruz Meral'cim. Bak aramızda bir sınır var. Biz başka dünyaların insanlarıyız. Sen bambaşka bir evrendesin.
Ben Eylül'le konuşuyorum. Zaten ikinize de küsüm. Eylül'cüm. Ya bak Serkan sen yokken gerçekten çok üzüldü. Ya daha da soğuk davranarak onu üzme. Ya bence git. Yani ben olsam giderdim.
Tabii canım. Sen her şeyi affedersin zaten.
Sesiniz gelmiyor, duymuyorum sizi.